Ama ben yaralıyım bir tanem. Gücüm kendime yetmiyor. Gücüm seni kendimden korumaya yetmiyor. Dün seni mutlu etmek için çıktım yola. Ben uçarken senin kanatlarını kırdım. Ben mutluluğu bilmiyorum Füsun. Korkuyu senin gözlerinde gördüğümde anladım. Kendimi güle deli gibi aşık olup yapraklarının yan bir kurtçuk gibi hissediyorum uzağa gidiyorum bir tanem. Sevgimin seni acıtamayacağı bir yere. Seni acıtmadan, incitmeden sevebileceğim bir yere. Bana deli bal diyorsun ya. Deli balın fazlası zehir hepsi. Deli bal zehir. Bana uzun mu uzun bir aşk yaşattın. Çok mutluyum giderken. Sen de mutlu ol. Bir de beni affet. Şimdi değilse bile bir gün affet. Sayamayacağın kadar öpücük. Yıldızlar kadar öpücük bir tane.